Evet, şimdi şimdi çok iyiyim. <laughs> Onu söyleyeyim en azından. Sabahtan beri motor biniyorum yani. Nusa Penida'da da yani sadece motor kullandım diyebilirim yani. Ne kadar kullandım bilmiyorum ama yani sadece motor kullandım. Nusa Penida'dan geldikten sonra da vapurdan şeyde feribot neyse küçük tekne neyse indim ondan. Ondan da geldim. Bir ön-, önceki otelden çantamı alıp doğru buraya geldim. Burası da bir buçuk iki saat sürdü belki. Ha, kırk kilometre ama bir kere burası kesinlikle öyle yani Bali dedim o cennet gibi de, değil. Öyle bir yer değil kardeşim. Öyle bir yer değil. Ha, belki böyle çok iç kesimlerde bilmem ne falan filan belki bir yerleri vardır ama burası ya bildiğin İstanbul gibi yani. Ha, öyle bir trafiği var, öyle bir motor trafiği var, öyle bir trafik var ki karmaşa, keşmekeş. Yani gelen adama bence bunları anlatmak lazım yani. Hani ne kadar, hani ne kadar sen turla gelsen de benim gibi böyle ferdi gelmesen turla gelsen de alıp götürse falan filan da. Yok hikaye yani yine de trafik çok fazla lan. Yani o Nusa Penida'da bile ya böyle bir trafik, trafik tıkandı ya. Yani onu getir, onu ileri getir, onu geri getir. Yani o kadar çok araba var. Neyse hakikaten şu anda burada bu o da bana çok iyi geldi. Bundan önceki kaldığım yer hakikaten çok kötüydü. Ya güzel gibi gözüküyordu ama doğan görünümü Şahin gibiydi yani. Kötüydü. Öyle not vereceğim ona. Burası iyi şimdi Ubud'da. Neyse çok şükür elhamdülillah sağ salim buraya kadar gelebildim. Yani biraz kollarım yanmış bakıyorum şimdi elim yine parmağım üstü şurası yanmış. Hafiften böyle bir sızlama, çok hafif yani elimi sürttüğüm zaman durup dururken bir şey yok da. Ondan sonra ne diyecektim başka? Yani yolda gelirken trafik beni çok yordu. Hala otururken böyle zorlanıyorum. <laughs> O kadar yoruldum scooter kullanmaktan. Kurtulamadım motordan yani. Motor demek ki motor oluyormuş her yerde, bana bu geliyormuş yani. Neyse şimdi elhamdülillah keyfimiz yerine geldi. Bir duş aldık, yerimiz de çok güzel. Yani açıkçası dışarı çıkmayı düşünmüyorum. Yatacağım bugün. Yatarım yani. Sabah yine kahvaltı yapıp Alas Harum'a gidip oradan da belki bir şelaleye gidip oradan da diğer otele geçeceğim. Buranın adanın daha sakin kısmı, kuzey kısmı oluyor diye tahmin ediyorum. Şu anda öyle hayal ediyorum yani. Kuzey kısmı. Oraya gidip orada da yani orada hiçbir şey yapmayacağım. Orada yatacağım, dinleneceğim sadece. Ondan sonra da orada da işte sabah öğlen neyse çıkıp gelip Denpasar'a gelip orada yine aynı kaldığım şeyde kalacağım. Hostelde. Sabah da kalkıp uçağıma doğru yollanacağım. Odayı görüyorsunuz, gayet güzel. Ya geçenki bundan önce mesela bugün dün kaldığımda klima vardı mesela artı olarak. Gerçi kapattım ama mesela burada klima yok. Artık eksi mi dersin artı mı dersin bilemiyorum ona. Ama yani bu daracık böyle bir keşmekeşin içerisinde eh, güzel bir otel. Eh, şimdilik o kadar. Bakak hele neredeyik? Oo, daha çok var. Ne varmış ki şurada? Bir kere o bağlantıyı direkt geçiyorsun. Golden Tulip, Çingel Restoran falan feşmekan. İyi de yani o kadar da hani ulan yok şöyle kullanamazsın, yok böyle kullanamazsın gibi bir enteresan bir trafiği de yok yani. Lafımı bile getirmişim kardeşim. Ancak bu benzin nereden alınır? Onu şimdi çözemedim. Benzinci, benzinci, bulunmaz eşin. İki diş var gibi gözüküyor da.
Ee durdurdun, ne oldu? Oha, tersten geliyor la bunlar. Japon askeri gibiyim yemin ederim. Yalnız şu benzinciyi bulursam. Lan oğlum çıkmayın lan. Bu kadar yanmam diye düşünüyorum da bu kadar da, ama buradan çıkarken mesela yakalım. Şimdi bir üstümüze giyelim. Yürüyün, saldırın. Koman yiğitlerim. Ne diyor bu salak diyor. Şimdi şu anda Bali'de, yani hostelde kalmıştım gece ama otel ayarlamıştım kendime bugün için. Şimdi oraya doğru gittiğimi düşünüyorum. Şurada bir durup bir daha bakayım, emin olayım nereye gittiğime. Bir dakika. Adamın dediği gibi ikide bir durup bakacağız.
Eee, yanlış gitmişiz. Ne yapacağız? Bir dakika. Buradan sola, sonra sağa. Buradan sağa, sonra sola. Evet, buraya gelip de kayıt yapmamak olmaz. Suyu simsiyah. <laughs> Ya kötülemek istemiyorum ama harbiden tamam şelale çok güzel ama su niye bu kadar kötü onu anlayamadım. Yani şehrin içinde bir yerde, şehrin dışında da değil. İnanılmaz kalabalık. Suya girerim diye düşündüm ama ya çamur gibi akıyor. Bu anlayamadım ben bu işi. Bu kadar kalabalık, bu kadar güzel bir şelale ama tamam su soğuk ama çok kötü rengi. Girilecek gibi değil yani. Ya Türkiye'nin gözünü seveyim arkadaşlar. Vallahi bu Bali. Ya belki on beş sene evvel, on sene evvel çok güzel olabilir ama şimdi o kadar kalabalık ki. Şimdi giderken bir de vlog yapacağım. Motovlog yapacağım. Yani yolları da görün. Motosikletleri görün, yolları görün, arabaları görün ya. İnanılmaz bir kalabalık arkadaş ya. Bir ada hani, hani daha önceden söyleselerdi benim Bali adası nasıl falan, o Bali falan derdim. Şimdi arkadaş ya Türkiye'nin gözünü seveyim ya. Ya siz şu, hani bu kadar belki büyük şelale hani çok böyle denk gelebileceğiniz bir şey değil Türkiye'de ama hani daha küçük belki şelaleler var. Fakat suları hani hani hem girin hem için. Antalya'daki falan şelaleler, o kanyonlar yani Bali'ye bir daha gel, yani birisi çok ısrar eder bir şey eder hani bir şey ısmarlar herhalde gelir yani. Büyük konuşmayayım yani. Neyse geldik gördük işte. Bu kadar. Burada da ses kaydı yapsak mı bilmiyorum ama burası da küçük şelale diyorlar. Aa! Baby şelalesi. Bebek şelalesi. Bebek şelalesi diyorlar. Ablalar gelip burada fotoğraf çekiyor. Evet, egzotik bir fotoğraf olabilir bence de. Ya çeksem mi? Sesim gelecek mi onu da bilmiyorum. Suya bakayım. Arkadaş su ılık ya. Bu yok arkadaş. Bu şelale falan değil. Siz gelin İstanbul'a. Türkiye'ye gelin. Şelale görün ya. Yemin ederim bu hikaye yani. Harbiden hikaye. Yani bu kadar.